Yumurtalı sert bir hamur elde ediyoruz. 3 yumurta makarna hamuru gibi. Suyla tuz. Sert bir hamur olacak. Harcı için 6 tane yumurta, az karabiber, az tuz ekledik. Tereyağımızı erittik. Sade yağ olması lazım. Bir tatlı kaşığa yakın tuz, bir çimdik karabiber. Şimdi sütümüzü ekleyeceğiz. Her yumurtaya bir çorba kaşığı süt ekliyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz.
Tereyağını ekle.
Yarım çay bardağı kadar yeterli. Tamam. Dondurucuda bir saat donduralım ama tam da donmayacak. Kaşıkla alıp mantımızın içine kapatabileceğimiz kadar donacak yani. Hamurumuzu biraz sert olması için yoğuruyoruz. İncecik açacağız kağıt gibi. Sonra bohçalar haline getireceğiz. Hamurumuzu incecik açtık. Şimdi kare kare keseceğiz. Çok az unumuzu serpelim. Ondan sonra şöyle katlayalım. Bıçağımızla şöyle bir
Böyle kesiyoruz.
Böyle kesiyoruz. Bak. Tane tane hepsini şöyle incecik bir de şöyle vuralım. Daha da inceltmek için. Yumurtalı hamur olduğu için lastik gibi bakın. 13 santim olacak.
Şekilde.
Yani şöyle ölçeyebilirsiniz. 13 santim 13 santim keselim.
Kes. Kestim kes. Ha.
Evet, şimdi bohça yapacağız.
Kes.
Bizi şöyle kenarlarını sulayacak.
Taşmayacaksın. Şöyle.
Geniş ağzı tarafını üste gelecek şekilde ıslatıp bohça yapacağız. Mesela şu an şöyle ıslattık. Kare yapıyoruz. Özbek ve Türkmenler çok seviyor. Bizim memleketin meşhur yemeği yumurtalı mantı. Bohçalarımızı sırasıyla hazırlayıp bu şekilde hazır bohça haline iki yumurtalarımızı koyup kapatıp kaynamış tuzlu suyun içine atacağız. Makarna gibi haşlayacağız.